Elit var.
Elit kar aldığımız kağıtlardan biri olmuştu. Şu dönemi, şu son dönemin ender kar aldığımız kağıtlarından biri ama iyi bilanço etkisi gösterdi. Şimdi buradaki ana konu şu. Benim Elit'i beğen, beğenim ya da Göknur'u beğenim devam ediyor bu iş modelinde. Kervan'ı da beğeniyorum ama hala onda bir hareket görmedik. Diğerlerinde bir reaksiyon geldi. Bir tanesi sert bir satış yedi. Elit daha dengeli devam ediyor. Ee, buradaki ana konu şu. Orta uzun vade bu kağıtların, yani gıdanın ihracat kası güçlü olan kağıtların hareketlerinin devam edeceğini düşünüyorum. Onda hiçbir sorun yok. Ama burada biraz kur etkisi de önemli. Kurun biraz yukarıya doğru gitmesi de çok kritik olacak. Bu tarz kağıtlarda kur çok fark yaratan unsurlardan biri. Ee, elit tarafında şimdilik izlemek istiyorum. Bilanço döneminde gelecek bilanço çok önemli olacak. Bir miktarda hani şu dönemde kar alıp bankacılık tarafına geçelim diye konuştuğumuz yerdeydi. Ama elitte şu teknik hareket önemli bence. otuz ikinin altında kapanışlar yapmadan elit tarafında yukarı yönlü bir hareket beklenebilir. Ama şimdilik ben izleme tarafındayım elit.